Merhaba arkadaşlar, Kripto Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber web üç nokta sıfır sepeti yapacağız. Bu sepette bir tanesi hariç dört tane coin'imiz Binance'da mevcut. Bir tanesi sadece Gate nokta i o'da mevcut. Ee, yakın zamanda da belki de Binance'a girebilir. Tabii bundan emin değilim. Kendi fikrim sadece. Ee, arkadaşlar bu coin'lerden e, hepsi uzun vadede kesinlikle kar getireceğini düşünüyorum. Kendi fikrimdir bu. Ee, kısa vadede alacaksanız da iki tane coin'i söyleyeceğim size. Kısa vade veya orta vadede e, bu coin'ler kar, kar getireceğini düşünüyorum. Sadece B T C'nin yükselmesine bağlı olduğunu belirtmek isterim. B T C yükselirse zaten hepsi yükselecektir. Ee, şimdi ilk coin'imize geldiğimiz zaman ilk coin'imizi ben sadece şu an market sıralamasına göre sıraladım bu coin'leri. Ee, ilk coin'imiz P R Q. Bu coin Gate nokta i o, KuCoin, M X C, O K X, Hotbit gibi borsalarda listeli. Buralardan ulaşabilirsiniz. Aşağıda referans linkim de mevcut. Ee, şu an dolaşımda yüzde yirmi sekizi mevcut. sıfır virgül kırk dört dolar şu anki fiyatı. En yüksek fiyatı da iki buçuk doları görmüş. Ee, bu fiyata geldiği zaman zaten beş katı bir para yapıyor. Ne zaman gelmiş? Mayıs ayındaki boğada geldiği görünüyor. Tekrardan o fiyata gelebilme ihtimali yüksek tabi. altmış üç milyon dolar market cap'e sahip. Ee, şu an bu fiyat çok uygun olarak görünüyor. Web üç nokta sıfır olarak ileride ilk yükselecek coinlerden biri olabilir. Ee, çok fazla yatırımcısı olduğu aşikar. İlk beş yüze girmek de kolay bir şey değildir. Ee, uzun vadede kesinlikle kar getirecektir. Kısa ve orta vadede belirsizlikler var. Ee, çünkü şu an Metaverse projeleri daha ön planda olduğu için daha sonradan web üç nokta sıfır projeleri daha ön planda olacaktır. E, bu yüzden biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Yatırımlarınızı çok ufak miktarda yapmanız gerekiyor bu tip projelere. Sanki şu an söylediklerim sadece kendi fikirlerim ve düşüncelerimdir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi içermez. E, bu coin'de nasıl bir şey yapılabilir? Kendiniz kafanızda bir miktar belirlersiniz. Bu coin'den şu an ilk miktarı dörtte birini alıp daha sonra sonradan dörtte birini, sonradan geri kalan dörtte birini gibi kademeli alış yapabilirsiniz. Çünkü e, şu an mesela şu sıfır virgül seksen beşten alanlar şu an yarı yarıya fiyatları düştü. E, çabuk toparlar mı? Tabii ki de toparlayabilir ama kesinlikle B T C'ye bağlı. E, projenin devamına bağlı. Diğer bir coin'imize geçtiğimiz zaman diğer bir coin'imiz Audio. Bu coin şöyle bir şey oldu. E, geçen boğa sezonunda, yani geçen boğa sezonunda Mayıs ayında yaşadığımız bir boğada çok güzel bir yükseliş yakaladı. Yani bir ay içinde, bir buçuk ay içinde resmen on katı yaptı. Yani on katından daha fazlasını yaptı. Daha sonra düştü. Çok fazla düştü. Hatta şöyle göstereyim size.
yüzde seksen oranında düşüp tekrardan toparladı ki bu toparlanma yazın gerçekleşti. Herhangi bir boğa sezonu yaşanmadan Ağustos ayında bir anda yükseldi. B T C'nin hafif bir kafa kaldırmasında fırladı. Metaverse ile ilgili bir şeyler de planladıkları haberleri var. E, şu an müzik için kurulmuş bir coin. E, şöyle göstereyim size. Şurada müzik yazıyor zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Müzik ve web üç nokta sıfır yazıyor. Şurada e, BİNANCE, Gate nokta I O, F T X, KuCoin gibi borsalarda mevcut. En yüksek seviyesi de şu an için dört, yani beş, beş dolar diyebiliriz. beş doları görmüş bir coin. Şu an yarısı, toplam arzın yarısı piyasada, yarısı değil. Uzun vadede yapabilir mi? E, uzun vadede kesinlikle yükselme potansiyeli en yüksek coinlerden biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, projesi çok sağlam, arkası çok sağlam. Yani buradan nereye kadar gelebilir bilmiyorum. Yani tahminen iyi bir piyasada o mega rally dediğimiz piyasa olur ise ve projeleri öne sürmeye başlarlar ise ben e, en fazla on katı gelebileceğini düşünüyorum. Daha fazlası gelir mi? Çok zor ama gelme ihtimali tabii ki de var ama en fazla ben on katı gelebilir ve piyasaya sürmezler ise kendi düşüncelerim bunlar. E, şu an için eski seviyesine gelse zaten iki katı gibi bir şey yapıyor. Tabii ki de iki katında yarısını veya bir kısmını satmanız sizin karınız olacaktır. İlla on katı gelecek diye bir şey yok. Belki de bir katı, belki de yüzde elli gelip sezonu kapatacaklar. Hiç belli olmaz. Tamamen reklama dayalı bir şey, piyasaya sürdükleri haberlere dayalı bir piyasa burası. Ee, şimdi bir diğer coin'imize geçelim. Bir diğer coin'imize S I A. Şöyle göstereyim hatta. S I A coin S C. Ee, bu tamamen dolaşımda olduğunu görebiliyoruz. Market cap'i yüz altmış milyon dolar. Marketlerine baktığımız zaman BİNANCE, Kraken, Gate nokta I O, HUOBİ, Bittrex, bütün borsalarda mevcut zaten. Şöyle baktığımız zaman en yüksek seviyesini iki bin on sekizde yaşamış. sıfır virgül sıfır dokuz yani sıfır virgül bir diyebiliriz. Ama şöyle hemen bakalım. Market cap'ine baktığımız zaman ise ee, hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi burası yüksek, burası alçak. Fiyat olarak buraya kadar gelememesinin sebebi de piyasada tamamen e, sürmelerinden kaynaklı. Total supply'sinden ve total supply'siyle e, dolaşımdaki şey aynı. Bu yüzden diyebiliriz ki piyasaya sürmüşler zaten.
Gördüğünüz gibi burada web üç nokta sıfır yazmakta. Zaten web üç nokta sıfır projelerinin başında gelen bana kalırsa yükselme potansiyeli en yüksek coinlerden biri budur. Çünkü zaten e, millet sıfırlı coinleri zaten çok seviyor. Bu da sıfır virgül sıfır bir olması avantajına. Nereye kadar gelebilir? Şöyle baktığımız zaman yüz altıncı sırada on katı yapsa yedi milyar dolar market cap'e sahip oluyor. yedi milyar dolar market cap'e gelebilir mi? Şöyle bakalım hemen. İlk ona girerse, mesela ilk ona kadar yükselir diyebilirsek yaptığı fiyat kırk katı gibi bir para yapıyor. E buraya kadar gelebilir mi? Belki gelebilir. Tabii ki de tekrar ediyorum, bu projeye bağlı, yapacakları haberlere bağlı olarak yükselme potansiyeli yüksek. Evet, ama bana kalırsa ne kadar yapabilir? Bana kalırsa hani eski seviyesine geldiği zaman, şuradaki Mayıs'taki eski seviyesine, daha önceki değil, Mayıs'taki eski seviyesine geldiği zaman benim için şu anlık yeterlidir. Çoğunu çıkarım, bir kısım bırakırım. E, çünkü daha fazla beklemenin bir şeyi yok. Bir anda bir ayı sezonu gelebilir. Bir anda bir ayı piyasası ortaya çıkabilir. Haberlere bağlı olduğu için bu piyasa. E, ne oldu burada? Bir sürü haber çıktı. Tak, piyasa düştü. Buradan alan bir insan daha hala parasını kurtaramadı. Yüzde kaç düşmüş buradan? Yüzde yetmiş beş zararda. Hala yüzde yetmiş beş zararda. E, bu adam buraya kadar bekleyecek zaten. Mecbur bekleyecek. Yüzde yetmiş zararda olduğu bir coin'den zaten çıkamazsın. Param zaten pul olmuş der, çıkmaz. Şimdi bir diğer coin'imize geçelim. BitTorrent B T T. B T T'nin bildiğiniz gibi çok güzel haberler yayıldı. Bir anda yükseliş sergiledi. Hatta size şöyle göstereyim. Bu seviyelere kadar düşmüşken tak buraya kadar iki katı, neredeyse iki katı bir fiyat yaptı. Daha sonra tekrardan düştü. Ee, uzun vadede bana kalırsa eski seviyesine çok rahatlıkla gelecektir. Bu seviyelere çok rahatlıkla gelecektir. Bu kendi düşüncelerimdir. Şöyle baktığımız zaman da çoğu borsada olduğunu görebiliyoruz. Dolaşma tamamen mevcut. Market cap'i olarak zaten en yüksek seviyesini Mayıs ayında yaşamış. Bu seviyelere geldiği zaman şöyle baktığımız zaman on milyar dolar diyor. Yani beş katı dört katı bir fiyat yapıyor. Buradan dört katı çıkabilir diyebiliriz. Uzun vadede, e, orta ve uzun vadede kesinlikle çıkacağını düşünüyorum zaten. O fiyatları göreceğizdir. E, bu seviyelere geldiğiniz zaman zaten e, çıkmanız gerekebilir. Hani yarısını veya bir kısmını tekrar ediyorum. Çıkmanız gerekir. Paranızı cebinize koyun. En azından girdiğiniz parayı çıkın ki zarar etmeyin.
Çünkü bir anda ayı sezonu gelebilir. Şimdi bir diğer coin'imize geçtiğimiz zaman H N T Helium. Bunun madenciliği yapıyor. Bunun hakkında çok güzel videolar mevcut. İsterseniz bakabilirsiniz. Bunun madenciliği de e, wireless cihazları gibi, Wi-Fi cihazları gibi bir cihaz takıyorsunuz. Bu diğer cihazlarla beraber bağlanıyor. Çevrenizdeki cihazlara bağlanabiliyor. Ve bu sayede madenciliği yapılıyor. Size H N T veriliyor. E, bu sıralar çok çok popüler. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Bu cihazı hemen alamıyorsunuz. Bu cihazı bir ay veya iki ay sonra size yolluyorlar. Siz bu cihazı yanlış hatırlamıyorsam bin veya beş yüz veya bin dolar arasındaydı sanki. E, bayağı oldu bakmadım. beş yüz ila bin dolar arasında satıyorlar. Kara borsada yirmi otuz bin liradan aşağı bulamıyorsunuz. E, şöyle göstereyim size. Zaten şu şu artıştan sonra bak, Mayıs ayında şöyle zirveleri gördü. Düştü hafif, tekrardan yükseldi. Yani şunu alan zararsız çıktı. H N T'yi alan zararsız çıktı. Bir de bunun madenciliğini yapıp satmayanlar zaten çok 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 yüksek paraları kazandı. Şu an BİNANCE, F T X, GATE nokta I O, Hotbit gibi borsalarda mevcut. Bana kalırsa yakın zamanda Huobi gibi borsa gelme ihtimali yüksek. Coinbase Pro da gelebilir. Bu kendi düşüncelerim. Çünkü çok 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 sağlam ve geleceğin en iyi coinlerinden biri. Web üç nokta sıfır yazdığını görebilirsiniz burada da. En iyi coinlerinden biri. E, bu dolaşımda gördüğünüz miktarı zaten şöyle e, madenciliğini yapanlara veriyor. Madenciliğini yapanlara hediye olarak verdiği için çok fazla hızlı hızlı artacağını düşünmüyorum. Yani uzun vadede artsa dahi yarısı zaten şu an piyasada olduğunu düşünürsek yarısını piyasaya soksalar hani eski fiyatına geldiği zaman yine bu fiyatlarda kalıyor. Uzun vadede bana kalırsa ilk hani Web üç nokta sıfır projeleri o popülaritesini sağladığı zaman ilk ona, ilk on beşe rahatlıkla girebileceğini düşünüyorum. Kesinlikle girecektir. Hatta diyebilirim. Kendi fikrim bu. Ee, şu an kırk üçüncü sırada ama ilk on beş kesinlikle kesinlikle yakın zamanda orta vadede diyebiliriz. Web üç nokta sıfır projeleri popülaritesini yükselttiği zaman kesinlikle gireceğini düşünüyorum bu projenin. Ama hiçbiri şu an tekrar ediyorum hiçbiri yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Kendi düşüncelerimdir. Siz de araştırmanızı yapın. Helyum madenciliği hakkında internette çok güzel videolar var. Bakın, gidin e, BitTorrent'in projelerine bakın. İnternette YouTube'a yazın. Ondan sonra C I'ye bakın. S C'ye bakın yani. Ondan sonra gelin audio, audio'ya bakın.
Hani hepsini siz kendiniz araştırın. Ondan sonra yatırımlarınızı yapın. Kesinlikle araştırmadan yatırım yapmayın. Benim görmediğim bir şey vardır. Atıyorum audio ile ilgili şu an siz bu videoyu izledikten sonra bir haber çıkmıştır veya bir şey vardır. Benim anlatamadığım, anlatmadığım bir şey vardır. Siz kendi araştırmanızı yapmanızı tavsiye ederim. Kesinlikle tek kişiye bağlı kalıp bir projeye yatırım yapmayın. Araştırmanızı kendiniz yapın. Kısa vade olarak dediğim coinler ise şunlardı. Tek e, söyledim mi hatırlayamadım da. Kısa vadede bana kalırsa B T T ile S I A coin hani çok hızlı yükseliyor, aşağı iniyor, yükseliyor, aşağı iniyor. Ben zaten alsatlarda da bu ikisini kullanıyorum. Alsat yapacağım iki coinlerden biridir. Uzun vadede bekletebilirim çünkü. Hani zarar etsem dahi uzun vadede zaten kurtaracağını düşündüğüm için hiçbir sıkıntı olmuyor. Al sat, al sat yapılabilecek bana kalırsa bir coinlerden biridir. Ee, uzun vadede zaten zarar ettirmeyecek. Ee, arkadaşlar anlatacaklarım bu kadardı. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.